Merhaba, ben Efe Urgunlu, iç mimarım. Sadece gastronomi mekanları yapıyoruz biz normalde, içinde yemenin içmenin olduğu her şey. Bu çekim içinde gerek böyle akşamüstü 5 çayında veya böyle yemek sonrası hafif böyle minik tart altlıkları üzerine lemon curd sosumuz var ama fark olarak içinde cin ve lime kabukları var. Üzerine de yaban mersiniyle bitiriyor olacağız. Umarım keyifle izlersiniz ve yaparsınız ve ondan sonra da keyifle yersiniz.
Merhaba, Nihal Akarsu ben.
Ben de Canan Tulca. Kitchen-ist olarak buradayız. İç mimari ve grafik tasarım yapan multidisipliner bir ofisiz. Uzak Doğu restoranları yaptık birçok. Bugün de böyle bir deneyimle birlikteyiz.
Evet, aslında sushi yapmak evde zormuş gibi geliyor ama güzel malzemeleriniz olduğunda çok da zor değil. Umarım beğenirsiniz, siz de denersiniz.
Başlayalım.
Başlayalım.
Merhaba, ben Kerem.
Merhaba, ben de Merve.
Unica'nın kurucularıyız ve bugün size Home Art için bir yaz tarifi paylaşmaya geldik. Zevkle yapıp yediğimiz, daha doğrusu genelde Merve'nin yaptığı, benim keyifle yediğim bir tarif. Umarım sizler de yapıp yeme şansına erişirsiniz.
Bugün size soğuk buğday salatası yapacağız. Umarım siz de evinizde deneyip keyifle yersiniz.